Evet arkadaşlar, bugün abimle eve köz götürüyoruz arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar yanıyor yanıyor köz.
Göründü mü iyi?
Evet. Evet arkadaşlar, bakın köz yanıyor yanıyor.
Bunu kafamızın tepesinde götürüyor böyle.
He.
Göster. Göster.
Köz. Arkadaşlar közü üstümüzde taşımak mümkün değil ya. Annem motorda getir demişti.
Kafamızı saçımızı yakacağız ama kebap uğruna her şey, her yol mübah.
He. Evet. Sırf kebap yapacağız diye arkadaş.
İki de göster bak bak şurada.
<laughs> Tövbe.
Yaklaştır yaklaştır.
Yaklaştırıyorum. Dur. Ay. Bir bir. Tamam. Evet arkadaş. Abi, of, of. Elim çok kötü yandı abi. Allah belanı. Arkadaşlar elim çok kötü yandı. Arkadaşlar ayaklar yanmıyor köz ızgaranın o işte neydi o? Mangal mıydı onun ismi? Şu demirin ismi. Abimi taşıdı. Ayakları sıcak olmadığı için motoru kebap lahmacuncuda bıraktık. Biz motorla hani getiremiyorduk. O yüzden motoru lahmacuncuda bıraktık. Lahmacuncuda almıştık yani közü. İşte o yüzden <laughs> köz çok kötü yanıyor ya. Arkadaşlar. Motoru gidip şimdi alacağız közü bıraktıktan sonra ev arkadaşlar.
Ana bunu şeye mi götüreceğim? Çağır şunu.
Evet arkadaşlar, biz yolda girerken yerde 1 lira bulduk arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar biz su molası yapıyoruz. Su içtikten sonra videoyu açarız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan şimdi arkadaşlar közü getirdik. Şimdi anneme verdik evde kebap yapacağımız için şimdi motor almaya gidiyoruz. Motor bıraktık demiştim ya arkadaşlar. Hadi.
Murat domates buldum lan.
<laughs> Yerde domates düşmüş arkadaşlar. Ben bunu gördüydüm ya, sana söylemedim. Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Temizliyorum Murat ya.
Tövbe tövbe.
Tamam böyle görünüş
Arkadaşlar abim sırtıma sürdü.
Yiyecek mi?
Ya tövbe tövbe ya.
Arkadaşlar alın siz yiyin. Domates kırmızıları yiyin.
Arkadaşlar abim koluma çaldı benim ya. Uf, sırtıma çaldı işte. Evet arkadaşlar. Şimdi.
Ne yaptın abi?
Şimdi arkadaşlar biz motorun yanına gidince videoyu açacağız. Hadi görüşürüz.